Bizim sık kullandığımız iki kelimenin Almanca'ya girdiğini biliyor muydunuz? Türk mahallelerine yakın yerlerde yaşayan Alman gençler arasında lan ve valla kelimeleri çok sık kullanılıyor. Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu'na göre Almanya, dünyada göçmen nüfusu en fazla olan 3. ülke konumundadır. Ülkedeki en büyük azınlık grubu Türklerdir. Ülkede Türklerden sonraki en büyük azınlık grubuysa Polonyalılardır. Almanya nüfusunun %56'sı Hristiyan, %36'sı ateist ya da deist, %4,4'ü Müslüman olduğunu belirtiyor. %3,6'lık kesimse diğer dinlere mensuptur. Alman yasaları ebeveynlerin çocuklarına cinsiyetlerini yansıtan bir ad vermeleri gerektiğini söylüyor. Yani unisex isim veremezsiniz. Almanya doğum oranı en düşük ülkelerdendir. Bir araştırma şirketinin ülkelerdeki ekonomik güç, insani gelişmeler, barış, istikrar, vizesiz seyahat, yerleşme ve çeşitli formaliteler olmadan yurt dışında çalışma olanaklarını baz alarak yaptığı araştırmalara göre Alman vatandaşlığı her yıl dünyanın en değerli vatandaşlığı seçilmektedir. Alman pasaportu dünyanın en güçlü 3. pasaportudur. Almanlar 188 ülkeye vizesiz giriş yapabiliyorlar. Almanlar çocuk yapmak yerine evcil hayvan beslemeyi tercih ederler. Almanya nüfusunun %21'ini 65 yaş üstü vatandaşlar oluşturuyor. Bu da Almanya'yı nüfus ortalaması en yaşlı 5 ülkeden biri yapıyor. Amerika Birleşik Devletleri nüfusunun yaklaşık %15'ini Alman kökenliler oluşturur. Yaklaşık olarak 49 milyon civarındadır ve bu rakam Almanları Amerika'nın en büyük etnik topluluğu yapıyor. Bavyera, Almanya'nın en gelişmiş, en zengin ve en dindar eyaletidir. Başkenti Münih'tir. Bavyeralılar kendilerine Alman demezler. Bavyeralılık önceliklidir onlar için. Kendilerini diğer Almanlardan üstün görürler. Almanlar hayatlarının her alanında dakiklik, düzen, mükemmeliyetçilik ve hassasiyet için çabalayan insanlardır. Alman disiplini dışında yine dilimize yerleşmiş olan Alman usulü de genel yaşamda sıklıkla karşımıza çıkmaktadır. Bir restorana gidildiği zaman arkadaş grubunda herkes kendi ücretini ödemektedir. Türkiye'de olduğu gibi arkadaşa bir yemek ısmarlama kültürü çok sık karşımıza çıkan bir olgu değildir. Ayrıca arkadaş buluşmalarında bir başka takıntı daha bulunmaktadır. Bu takıntı ise aynı mekan, aynı masa anlamına gelen Stammtisch kavramıdır. Bir arkadaş grubu eğer toplanmaya karar verirse mutlaka her zaman gittikleri mekana giderler ve her zaman oturdukları masaya otururlar.
Birinin doğum gününü önceden kutlamanın o kişiye kötü şans getireceğine inanılır. Hatta bu 1-2 saat önceden bile olsa durumu kurtarmıyor. Alman halkının %67'si kendi dillerinden başka en az bir yabancı dille, %27'si ise en az ikinci yabancı dille iletişim kurabilmektedir. Almanya'daki genç nüfusun neredeyse tamamı İngilizceyi de ana dilleri gibi konuşabilmektedirler. Yaşlı nüfus arasındaysa Rusça bilenlerin oranı daha fazladır. Almanya'da nasılsın sadece kibar bir ifade değildir. Gerçek bir sorudur. İnsanlar sizden cevap vermenizi ve hayatınız hakkında konuşmanızı beklerler. Mesela ailen nasıl, iyiler mi gibi. Biriyle karşılaştığınızda eğer uzun bir diyaloğa girmek istemiyorsanız selam deyip geçmeniz en iyisi. Almanca'da teşekkür ederim demek hayır istemem anlamına geliyor. Yani birisi kahve ister misiniz diye Almanca sorarsa bunu kabul etmek için ona danke değil bitte yani lütfen demeniz gerekiyor. Almanlar abartılı sürprizleri ve abartılı mizahı hoş karşılamazlar. Tabii bu Almanların soğuk ve espri anlayışları olmadığı anlamına gelmiyor. Sadece Almanların mizah anlayışı bize göre farklı. Genelde Almanlar kendi aralarında konuşup kahkaha attıklarında yanlarında Alman olmayan birileri varsa neyin bu kadar komik olduğunu anlayamazlar. Alman mizahı görünüşte ciddi olan, dobra dobra söylenen sözlere dayanır. Bu sözler de sadece söylendiği bağlam sebebiyle komik olur. Almanlar genellikle tam olarak ne düşündüklerini direkt söylerler. Kaba değiller, sadece dürüstler. Eleştiriyi kabul etmek ve sunmak, özellikle çalışma hayatında karakterinizi geliştirmenin önemli bir yolu olarak kabul edilir. Bu yüzden yapıcı anlamda eleştiriler duymak sık görülen bir durumdur. Almanya'da yoğun göz teması gündelik bir olaydır. Hatta gurbetçiler ve turistler buna delici Alman bakışı diyorlar. Almanlar bu bakışları bir iletişim aracı olarak kullanırlar. Almanca öyle bir dil ki koca bir cümleyle ancak anlatabileceğiniz şeyi bir kelimenin içine sığdırabiliyorsunuz. Birkaç örnek verelim. Hani sevmediğiniz birinin başına kötü bir şey geldiğinde içinizde tuhaf bir hoşluk hissi olur. İçten içe bu duruma sevinirsiniz ya. İşte Almanlar böylesine kaderin cilvesi anlar için Schadenfreude kelimesini uygun bulmuşlar. Zweisamkeit, Almanca'nın en duygu yüklü kelimelerinden biri. Birbirine fazlasıyla uyumlu iki kişinin aynı bedende tek olabilmesini ifade ediyor. Rücken Unruhe. Şöyle güzel bir tatilden eve dönerken içinizi anlamsız bir huzursuzluk kaplar ya, hatırladınız değil mi o hissi? İşte Almanlar bu hissiyatı da isimlendirme ihtiyacı hissetmişler.
Weltschmerz, yoğunluğu aşırı yüksek bir kelime Weltschmerz. Dünya acısı anlamına geliyor. İçinde bulunduğunuz dünyadaki şeylerin istediğiniz gibi olmayacağını bilmek ve bundan acı duymak. Geborgenheit. Hani sevdiğiniz, aşırı güvendiğiniz birinin yanında size hiç kimse zarar vermezmişçesine güvende hissedersiniz ya. İşte böyle durumları ifade etmek için Geborgenheit gibi sevimli bir kelimeleri var Almanların. Fernweh, kendinizi bulunduğunuz yere ait hissedemeyip uzaklara gitmek istediniz mi hiç? İşte bu hissi Almanlar öylesine hissetmiş ki Fernweh diye isim verme ihtiyacı hissetmişler. Ayrıca Alman kültürüne ait bir başka kavram daha vardır ve bizler bunu genellikle tatile gelmiş olan Almanlarda gördüğümüz için bu duruma alışkınızdır. Çıplaklar kampı Almanya'da ortaya çıkan bir olgudur. Almanya'da çıplaklar plajı geleneği 19. yüzyılın sonlarında ortaya çıktı. Ancak özgür beden kültürü olarak bilinen çıplaklar plajları daha çok bir Doğu Almanya geleneği olarak tarihe geçti. Bugün de özellikle Almanya'nın doğusundaki bölgelerde çıplak güneşlenen insanları görmek mümkün. 1810 yılından beri Almanya'nın Bavyera eyaletinin Münih şehrinde düzenleniyor. Her yıl 6 milyonun üzerinde katılımcısı olan etkinlik Ekim Festivali olarak bilinse de her yıl Eylül ayının son haftasında başlar, Ekim ayının ilk haftasında sona erer. Öğrencilerin sınavlarda kurşun kalem kullanmaları yasaktır. Bunun yerine dolma kalem ya da tükenmez kalem tercih edilir. Bir yazıyı silmeniz gerektiğinde Almanya'da özel üretilen bir ucunda silgi olan kalemler vardır. Bunlar tükenmez kalemi silebilirsiniz. Askeri hizmet zorunluluğu 2011 yılı itibariyle kaldırılmıştır. Fakat gönüllü askerlik yapmak isteyenlere ordunun kapısı açıktır. Alman ordusunun çoğunluğunu profesyonel askerler oluşturur. Adeta festival ülkesi olan Almanya'da her şehirde, her mevsim mutlaka bir festival olur. Kalabalık ortamlardan hoşlanmayanların bile bayıldığı bu festivaller Almanya'da bitmek bilmiyor. En önemlileri de Oktoberfest yani Ekim Festivali. Ayrıca dünyanın en büyük halk festivali. Almanlar tatile en çok para ayıran ulustur. 2018 yılında 55 milyon kişi tatile çıkarken toplamda yaklaşık 72 milyar euro harcama yapılmış. Almanların en çok ziyaret ettiği ilk 5 ülke içerisinde Türkiye'de yer almaktadır. Bunda gurbetçilerimizin payı da büyük elbette. Dünyanın en ücra köşelerinde turistlerle karşılaşacak olursanız bu turistlerin orta yaşlarını devirmiş Almanlar olması büyük olasıdır. Almanların seyahat tutkusu tüm dünyada bilinse de çoğu Alman turist sürekli aynı yerde tatil yapmayı da tercih ediyor. Seyahat etmeye bayılan Almanlar orta yaşlarını geçtikten hemen sonra dünya turlarına başlarlar. Seyahat edemeyenler içinse güzel bir alternatif var.
Hobi bahçeleri. Bu küçük bahçelerde şehir stresinden uzaklaşan Almanlar yaz aylarında dostları ve yakınlarıyla mangal partilerinin tadını çıkarıyor. Almanya'da yaklaşık 1,5 milyon hobi bahçesi bulunması bunun ne kadar yaygın bir kültür olduğunun kanıtıdır. Boş zamanlarının neredeyse tamamını hobi bahçelerini düzenlemekle geçiren Almanlar bu bahçelerini gerçekten çok seviyorlar. Bu bahçelerin vazgeçilmez dekorasyon malzemelerinden biri ise bahçe cüceleri.